Nasıl yaklaşıyorsunuz? Türkiye'nin çözdüğü bu tahıl meselesindeki düğüm önemli. Herkes tebrik etti. Ne diyorsunuz? Nasıl yaklaşıyorsunuz?
Evet. Rusya izole bir ülke olmaya devam ediyor. Ve çıkış noktası Türkiye.
Türkiye'nin diplomasi çabasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
O kısma geleceğim.
Ve başarısı.
Rusya tamamen izole bir ülke haline dönmeye başladı ve Soğuk Savaş döneminden daha zor bir süreç bekliyor onu. Türkiye onun için bir çıkış noktası. Ukrayna'da Batı'nın bir göz bebeği olmaya devam ediyor. Ve dünyada büyük bir gıda kriziyle karşı karşıya. Ve Birleşmiş Milletler'in bu anlaşmayı istemesinin temel sebebi esasına baktığınız zaman <coughs> açlıkla mücadele. Özellikle Afrika'daki açlıkla ilgili mücadele. Bu masanın bir araya gelmesinin temel sebebi esasında bu ana kısımda. Türkiye burada önemli bir rol gerçekleştirmiştir. Dünyadaki saygınlığını arttırmıştır. Büyük güzel bir başarı hikayesi gerçekleşmiştir. Bu süreci iyi kullanmalı. Bugün Sayın akşam saatlerinde Sayın Akar'ın bir açıklaması oldu. Tahıl sevkiyatla ilgili 3 limanda kontrol yapacağını Türkiye'nin Boğaz girişi ve çıkışında da bu kontrolleri sürdüreceğini ve birlikte de kontrol yapılabileceğini de mesajını verdi.
Tabii mesajı verildi.
Yüksek ihtimalle evet.
Zaten kontroller yapılacak yani kontroller yapılmadan olmaz.
Bu aynı zamanda Türkiye'ye bakış açısının güven açısından da önemli. Birleşmiş Milletler'in bakış açısı ve Fransa Devlet Televizyonu, İngiltere Devlet Televizyonu canlı yayın verdi. Amerika'da da çok sayıda canlı yayınlar verildi. Bu şunu gösteriyor. Türkiye iç siyasette ne yapmakta? Bir kaos ortamını körüklediğini görüyoruz. Diyalogdan kaçtığını görüyoruz. Meclisi aktif bir şekilde kullanmadığını görüyoruz. Ama dış siyasette son dönemde çok proaktif kararlar alarak diyalog dilini geliştirdiğini görüyoruz. Ve çözüm masası kurduğunu görüyoruz. Dışarıdaki başarının aynısını içeride de devam ettirmesi, dışarıdaki saygınlığını nasıl arttırıyorsa içerideki de saygınlığını giderek arttıracaktır. Burada tahıl krizinin oranlarına baktığımız zaman yaklaşık 20 milyon <clears throat> tonluk bir süreç, 20 milyonluk tonluk bir tahılın o ülkelerden dışarıya çıkması sağlanacak. Bu önemli bir süreç. Bunun ne kadarı Türkiye'ye girecek ve Türkiye'de nasıl bir katma değerle fiyatlar düşürülecek? Cem Bey'in bilgisi varsa bunu bize söylemesini isterim. Açıkçası nasıl iç piyasaya dağıtılacak ve buradaki bir fiyat düşüşü olacak mı?
Yani şimdi şöyle diyor ki Murat Gezici aslında yani bütün bunlar
Bu belirsizliğini söylüyor.
Erdem yazmış. Bir diplomatik bir başarı var. Bu tahıl meselesi de önemli. Cebe yansıyacak mı diyorsunuz?
Evet, cebe yansıyacak mı?
Hepsi bize
Asıl mesele bu. Yani cebe yansıyacak mı? Çünkü biz bu tahıl meselesini konuşuyoruz.
cevap.
Bu tahıl meselesi de gıda krizi üzerine aslında konuşulan bir şey.
Fiyatlar bize de aynı mı satılacak mesela?
Kıtlık üstüne konuşulan bir şey. Bu düğüm burada çözüldü. Müthiş bir çaba, müthiş bir başarı bu hikaye. Ama bize yansıyacak.